Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey Parmaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek büyük bir tekneyle karşılaştık. <clears throat> Hadi bakalım evimize doğru yola çıkalım. Hayır. Gidiyor, sürüyorum çocuklar. Ay herkes düştü ya. Çocuklar sürüyorum tekneyi. Tamam. Tamam baba.
Tamam.
Çocuklar siz inin, ben park edeceğim.
Kara göründü. Huu. Hadi hayatım sen de park et gidelim.
Tamam hayatım. Şuraya. Oh. Lan suya düştüm. Yardım.
<laughs>
<laughs> Tamam neyse geldim ya. Baba ben kumşalda kumşal oynamak istiyorum. Kum istiyorum kum.
Olmaz kızım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Önce herkes elini yüzünü yıkasın. Yukarı çıkalım. Ondan sonra oynarsınız. Hadi.
Tamam anne, ben bir üstümü başımı değiştireyim. Ben de bir üstümüz başımızı değiştirelim.
Tamam.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar minik bir teknik arızadan dolayı şey oldu. Hemen götürelim. Ay çocuk alma. Şöyle. Heh tamam. Gidelim. <clears throat> Çocuklar hadi elinizi yüzünüzü yıkayın. Gidelim.
Önce ben yıkayacağım. Önce ben yıkayacağım. Hayır, önce ben yıkayacağım. <laughs>
Ekranı bozmayın.
Na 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 na. Ay, düştüm. Hadi bakalım.
Uf, anne ben bir üzerimi başımı değiştireceğim.
Siz de sırayla elinizi yüzünüzü yıkayın.
Rahat bir şeyler giyeyim bari ya. Rahat bir şeyler giyeyim.
Önce ben elimi yüzümü yıkayacağım. Hmm.
Uf, geldim anne. Üf, baba ya yine şavşaklıklarınla buradasın. Sil. Aynen baba, abim haklı.
<laughs> Hadi.
Hadi kızım gel sen de yıka. Ben de yapayım bari. Üf, hadi gidelim. Çık. Kapı.
Çamaşır makineleri arıza verdi. <laughs> Hadi nereye gidiyoruz, gidelim. Dın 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 dın.
Tamam baba bir çıkın. Şunu değiştireceğim. Tamam. Tamam. Anne ya. Kardeşim de zaten kumsala çok inmek istiyor da. Ben zaten pek aç değilim. Ee, biz kumsalda duralım. Sonra bize tost yaparsın, olur mu?
Tamam, olur peki.
Gel kardeşim. Tamam abi ya, geldim. Ben burada biraz oturacağım. Ben de kum oynayacağım. Dırı dırı dırı. Anne hadi, çok acıktım.
Hepiniz yiyecek misiniz yemek? Ona göre hazırlayayım. Oturun.
Evet evet yiyeceğiz.
Tamam.
Ne yapsam?
Ne yapsam acaba? Hmm, şuradan hazır makarna falan yapayım. Hmm,
Çay da koyayım da.
çay da demleyeyim. Hı hı.
Hazırlanıyor çocuk.
Hazırlanıyor çocuklar. Ben bir kızlara bakayım ne yapıyorlar acaba? Hmm, ne yapıyorsunuz bakayım kızlar?
Hiç anne, oturuyorduk. Ben güzel denizi izliyordum.
Ben de kum oynuyorum anneciğim.
Tamam kızım ama üzerini başını çok kirletme.
Tamam anne.
Ah, hadi. Makarna olmuş. Aa, şuradan tabak alayım hemen.
Hmm. Çay da demlendi. Al canım. Bu senin.
Sağ ol hayatım. Al oğlum, bu da senin.
Oğlum bu da senin.
<coughs>
Tamam anne, sağ ol, teşekkür ederim.
Ay bir şey değil tatlım. Hemen makarnalarınızı veriyorum. Ay, kafama koydum ya.
<laughs>
Ay makarnalar yanacak şimdi. Ha bakalım, şu suyu da şöyle koydum. Ay, alın.
Yiyin bakalım. Afiyet olsun. Hmm, çok güzel olmuş.
Ay bir de bunların bulaşığı var ya.
Karnım doydu. Hmm.
Çok güzel olmuş hayatım, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş anne.
Rica ederim. Hadi gidin siz dinlenin. Ben de etrafı toplayacağım birazcık.
Yine bütün iş bana kaldı. Oğlum biraz kumsala gidelim mi?
Olur baba, gidelim. Hadi beraber istiyorsan sörf yapalım baba.
Oğlum. Olur.
Biz sörf yapmaya gidiyoruz.
Tamam. Nereye gidiyorsunuz? Anne bekle biraz şey yap ya. Abi ben konuşturacağım. Tamam baba. Ben sörf tahtasının üzerine oturacağım. Ay sörf tahtası. Bu sörf tahtası değil ki. Ay anne bu sörf tahtası değil. Tık.
Evet, ben sörf yapıyorum şu anda. Uhu.
Bir dur ya. Baba bu ne biçim bir şey, düşeceğim şimdi. Aa baba ne diyorum baba.
Aa, benim sörf tahtam da dikildi valla. <laughs> Hadi öğrenirsin hadi.
Anne yardım et, babam beni düşürdü. Neyse.
Çıkarsın hadi hadi. Gidelim birazcık uzaklara. Hadi. Aa, şurada dinlenelim.
Baba akşam oldu, yeter artık ya. Yeter artık, yapma şöyle şeyler.
Hadi tamam.
Abi ya benim çok uykum geldi. Gel yatırayım seni tatlım. Yıkadın mı anne çamaşırı, bulaşıkları?
Evet, ben de yerleştiriyordum. Şimdi bitirdim işlerimi.
Dolabını aç.
Hadi siz de yatağa gidin kızlar. Geç oldu.
Yerleştireyim bari şunları.
Şunları da yerleştirelim.
Hadi kızlar. Gel Emily, ben seni yatırayım. Tamam anne. Hayatım siz de çok geç olmadan gelin.
Tamam.
<coughs> Hadi kızım yatalım. Tamam anne. Tamam anne. Gel kızım. Anne benim odam üçüncü katta. Tamam. İyi geceler.
Hadi sen. Sen orada dur. Ben kardeşini yatıracağım önce.
Gel bakalım seni yatıralım.
Hadi gel bakalım seni yatıralım kızım. Hı hı. Üstünü değiştirdik. Şimdi güzelce yatağına gidelim. Sütünü de al. Hı hı. Bugün çok oynadın ve çok yoruldun. Birazcık uyuman lazım. İyi geceler. Hadi bakalım.
Anne ben kendim yatarım.
Tamam peki sen git yatmaya. Ben de aşağı inerim.
Ben de üstümü başımı değiştireyim bari. Aynen üstüm başım.
Ben de birazcık üstüm başımı değiştirip televizyon izleyeyim bari.
Çok yorulmuşum.
Uf, çok yoruldum bu arada. <laughs> Birazcık şuraya oturup telefon bakayım.
Ay neyse ben de yukarı çıkayım bari ya. Ay çok uykum geldi. Abimin odasına bak ya. Üf, dapdağınık. Kocaman odayı da o aldı zaten. Olsun. En güzel oda benimkisi. Yatma. Bir duş mu alsam, ne yapsam ya? Evet evet duş alacağım. Gece yorgunluğuma iyi gelir. Olsun. Şunu da götüreyim bari. Heh. Geceliğimi de giyerim duştan sonra. Bu bombamı atacağım ve... Hop. Ay atamadım ya. Attım. Patlasın. Of, her yer baloncuk oldu. Çok tatlı. Yaşasın. Her yer çok tatlı oldu. Baloncuklar patlıyor her yerde. La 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 la. Saat çok geç oldu. Yarın da okul var zaten. Yatayım artık. Üstümü başımı değiştireyim geceliğimi. Koyayım buraya. Işıklarımı da kapatayım bari. Tripodumun ışığı niye? Heh, kapattım. Balkonda çıkır çıkır kilitleyeyim. Ay bebek kalmış burada arkadaşlar. Yatayım bari ben de. Telefonumu da alayım. Piş. Şöyle inelim. Ay tatlım seni de yatıralım bakalım. Gel bakalım kucuk kucuk. Senin bir altını değiştireyim. Şöyle koyayım emziğini.
Tamam tamam.
Tamam ağlamana gerek yok. Şöyle. Oy. Bezi çöpe attım ya. Gel bakalım. Telefonu bırakayım. Heh, oldu. Gel tatlım şöyle pudralayalım. Acımasın. Emziğimizi takalım. Hop. Gel bakalım. Uş. İyi geceler oğluşum. Ay sütünü de vereyim içsin. Olmuyor. İç bakalım. Sana masal da anlatayım. Bir varmış bir yokmuş.
İşte biz zaman geçer yarım saat falan. Uyudu. Musluk da bitti zaten. Şöyle katayım. Üf, arayayım ya. Gelsinler artık. Ay. Efendim aşkım, ne oldu? Canım ne zaman geleceksiniz? Akşam oldu. Geliyoruz biz hayatım, tamam mı? Tamam hayatım. Aa, bu arada hayatım biz, ben yatıyorum. Çocuğu da yatırdım. Tamam hayatım. İyi, yatayım bari. Arkadaşlar bunları direkt buradan getireceğim. Ben daha devam edeyim. Sen de konuştur. Baba ben yatacağım. Benim odam aşağıda.
Tamam oğlum hadi. Ben de yatayım bari. Ne yaptın, çocukları yatırdın mı ya? Aa, uyumuş, sessiz olayım bari. Hmm, üstümü değiştireyim ben de.
Çok rahat.
Çok rahat oldu, ben de uyuyayım.
Of of, bu evin işi bitmiyor ki. Ay, yatayım artık be. Gece oldu. O kadar çok yoruldum ki. İşte telefonumu çıkartayım, belki biri falan arar. Zaten yarın da okul var. Uyuyayım bari. Kız arkadaşlar telefona bakarak uyuyakalır. Ay çalmadı. Anam! Zaten köründe bu ne? Ay nokka telefonumu şeymiş. Ay bugün pazar değil mi ya? Çok uykum var. Ne? Bugün pazartesi mi? <gasps> Dünden telaşından unutmuşum. Bugün okul vardı ya. Uf, çantamı da hazırlamadım dünden. Okul yok diye hemen şöyle kitaplarımı falan atayım. Uf, şuradan bir tane kalem alayım hemen. Uf, hiç uğraşamayacağım gerçekten. Abim de unutmuştur kesin. Uf, her şey zaten bizim üstümüze bize patlıyor. Şu üstüm başımı da değiştireyim. Hemen. Nerede? Şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Kesin alarm kurmamıştır abim. <coughs> Abi kalk. Ne oldu? Sen konuştur.
Ne oldu?
Ya sabah bugün okul var, pazartesi.
Aa, ben bugün pazar zannediyorum. Olamaz. Geç kaldım.
Geç kaldık abi, geç kaldık. Giyin çabuk.
Tamam, ben hemen hazırlanıyorum. Sen git aşağıya.
Gel abi birlikte gidelim. Tamam. Abi çantan nerede? Yine unuttum bir yere.
Of. Kesin bir yere unutmuşumdur. Nerede çantam? Hmm.
Ben boş ver de.
Aman boş ver, çantasız aşağı ineyim. Annem alır gelir sonra.
Üf abi üf üf. Aa abi bugün şeyin de e, Emily'nin de okulu var bu arada.
Hmm.
Doğru ya.
Doğru ya.
Tamam abi hemen Emily'yi de kaldırmamız lazım.
Tamam.
Sen sen ne konuşlar gibi. Of. Niye hep beni geç kaldırıyorsun? Abi sen kalkmıyorsun. Pardon, bana niye suç atıyorsun? Neyse ben bekliyorum. Uf, Emily. Aman ben ne kaldırıyorum? Annemin kalkması lazımdı çoktan. Üş, sabah oldu, kalkayım bari. Etrafı toplayayım bari. Şunu da takayım. Saçımı da tarayayım böyle belki güzel olurum. Aa, anne. Ben tam seni kaldırmaya geliyordum. Aa tamam, ben karşı kalacaktım. Hazırlamışsınız. Evet anne. Gel. <coughs> Hani abimin yine çantası kayıp. Abi meşhur çanta değil mi? Evet. Kızım telefonumu alır mısın? Bir dakika, tamam anne. Kızım kalk. Hı. Efendim anne. Kızım sabah oldu. Okula geç kalacaksın. Tamam anne. Şöyle şunu da bırakayım şöyle. Ya nerede? Heh, bıraktım. Bunu da çıkartayım hemen giyinelim. Bugün ne giyeceğim? Kızım bugün hava birazcık <coughs> sıcak. O yüzden çilekli e, böyle kapşonlu giymene gerek yok. Tamam anne. Ne giysem acaba? Bunu giyeceğim. Hop. Puçuk puçuk. Bu bana çok yakışıyor değil mi anne? Evet kızım çok yakışıyor. Çantan nerede? Ay çanta diyorum. Oyuncak alacak mısın eline? Evet anne alacağım. Bak şu küçük çantamı alayım. Küçük çantamın içinde bir şey sığmaz ki kızım o çantaya. Evet biliyorum zaten, bir boyun için arıyorum ben bu çantayı bir tek. Tamam. Oyuncağımı da elime alacağım zaten. He, bugün ne götürsem? Cin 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 cin. Pandamı götüreceğim. <sighs> Tamam kızım. Hadi inelim anne. Ay al anne telefonu. Tamam kızım gel gidelim. Ben size bir kahvaltı yaptırırım. Tamam.